Evet arkadaşlar, dördüncü bölümdeyiz. Gaz yasalarının birleştirilmesi ve ideal gaz yasasına bakacağız. İdeal gaz tanımı ne? Gaz yasalarına uyan, molekülleri birbirinin davranışından etkilenmeyen ve moleküller arasındaki çekim kuvveti ihmal edilen, olmayan varsayımsal gazlara ideal gazlar diyeceğiz. Doğada gerçek gazlar bulunuyor. Aslında ideal gaz yok. Hesaplamaların kolay olması amacıyla bu tarz yorum yapılıyor. Boyle, Charles, Avogadro gibi bilim insanları basınç, sıcaklık, hacim, mol sayısı gibi etkenleri değiştirerek gazların davranışlarını incelemiş ve bazı yasalar geliştirmiş. Gazlara etki eden şartların hepsi aynı anda değiştirilebiliyor. Bu durumda basınç, hacim, mutlak sıcaklık ve mol sayısı arasındaki ilişki tek eşitlikte ifade edilecek. Gaz yasalarından da anlaşılacağı gibi bir gazın hacmi mol sayısı ve sıcaklıkla doğru, basınçla ters orantılı olacak. Bu yargı matematiksel olarak aşağıdaki gibi ifade edilecek. V ile T doğru orantılı, V ile 1 bölü T, 1 bölü P doğru orantılı, V ile de N doğru orantılı. Hepsini birleştirdiğimiz zaman PV NRT formülü karşımıza çıkıyor. PV NRT bir formülü bizim ideal gaz yasası formülümüz olacak. İdeal gaz denklemi PV NRT şeklinde hesaplanıyor. Bu denklemi ideal gaz denklemi diyoruz. Orantı sabiti R gaz sabiti olarak adlandırılıyor. Bir gazın normal şartlardaki hacmi 22,4, sıcaklığı da 0 Celsius, basıncı da 1 atmosfer yerine konulduğu zaman R değeri 0,0821 şeklinde bir değer elde ediliyor. Bunu bazı sorularda biz 22,4 bölü 273'te alacağız. Yine 22,4 bölü 273 değeri de 0,082'ye karşılık gelecek diyelim. İdeal gaz denkleminde basınç birimi atmosfer, hacim birimi litre, sıcaklık birimi de Kelvin olacak. Gaz yasaları ezbere gerek kalmadan ideal gaz denkleminden orantılanarak da çıkarılabiliyor. Sorularda bunu yapmıştık. Örneğimize bakalım. Bir grafik vermiş. Basınç sıcaklık grafiği, sıcaklık Celsius cinsinden. Burada 2 mol helyum gazının basınç sıcaklık grafiği verilmiş. Buna göre kabın hacmi kaç litredir diye bize sormuş. Formülümüzü yazıyoruz. P, V, N, R, T yazdım. Grafikteki herhangi bir noktayı alalım. Şurayı alalım mesela. Basınç değerim 3, hacmi arıyorum. Mol sayımı 2 vermiş. Burada T'yi, R'yi 0,082 alabiliriz. Eğer sıcaklık 273'ün katıysa 22,4 bölü 273 alacağız R değerini. T değeri Celsius olduğundan dolayı onu 2 Kelvin'e çevireceğim. 273 ile topluyorum ve 300 değerini buluyorum. Şöyle 300 olarak yazdım. Şöyle sadeleştirdim. Buradan 100 geldim. V değeri buradan 2 çarpı 100'de de bunu çarparsam 8,2 gelecek. 2 ile de 8,2'yi çarpınca 16,4 litre olarak hacmimizi bulacağız. 26. soruya bakalım. Basıncı 380 mm civa olan oksijen gazının hacmi 22,4 litre ve sıcaklığı 270 Celsius'tur. Buna göre kapta kaç gram oksijen gazı vardır diye bize sormuş. Basıncını vermiş, sıcaklığı vermiş, hacmi vermiş, kaç gram yani mol sayısından gideceğiz aslında. P, V, N, R, T yazıyoruz. P, V, N, R, T yazdık. Şimdi basıncın birimi atmosfer olduğundan dolayı 380 milimetre civa kaç atmosfer onu bulmam lazım. Normalde şöyle yazalım hatta. Bir atmosfer 760 milimetre civa ise 380 milimetre civa kaç atmosferdir sorusunu soracağım. Buradan da soru işareti galiba 380 bölü 760'tan 1 bölü 2 yani 0,5 atmosfer geliyor. 22,4 litre, sıcaklığı da 273. 273'ü de 273 ile topluyorum. 546 Kelvin olarak buluyorum. Evet, sıcaklığı ve basıncı çevirdik. PVNT'de yerine yazacağız. Basıncım 0,5, hacmim 22,4, mol sayımı bilmiyorum, onu arıyorum. R'yi burada 22,4 bölü 273 alacağım. Çünkü sıcaklık 546, 546 ile 273 sadeleşsin diye. Şuradan devam edeyim. 0,5 çarpı 22,4 eşittir. Soru işareti çarpı 22,4 bölü 273 çarpı 546 olacak. Şunu sadeleştirdim, 2 oldu. Şunlar gitti. 2'yi karşıya attım, böldüm. 0,25 eşittir mol sayısı oldu. Soru işareti mol sayısıydı. Kaç gram oksijen gazı vardır diyor. N eşittir M bölü MA diyelim. 0,25 eşittir M bölü oksijen O2, 2 ile çarpıyorum, 32 olacak. Çarparsak M buradan 8 gram geliyor. Bir sayıyı 0,25 ile çarpmak 4'e bölmek demektir. Buradan da 8 gram olarak buluyoruz. Evet, yandaki 0,41 litrelik kapta 120 Celsius'ta 2,7 gram X2O3 vardır. X'in atom kütlesi nedir diye bize sormuş.
PVRNT yazdım. Bana basıncı vermiş mi? Vermiş. P değeri 152 santimetre civa. Bunu ben atmosfere çevirmem lazım. 76 santimetre civa bir atmosferse 152 santimetre civa herhalde 2 atmosfer olur. 2 katı olduğundan dolayı. 0,41 litre diyor. Litre vermiş. Bir sorun yok hacimde. 127 Celsius, 127 artı 273'ten de 400 Kelvin olarak sıcaklığı da buldum. Şimdi 2,7 gram X2O5 ve X'in atom kütlesi, yani mol sayısından işlem yapacağım. Hemen PVRNT'yi kullanıyorum. Basıncım 2. Hacmim 41 bölü 100 diyorum. Şöyle daha iyi işlem yapabilmek için. N diyorum. 82 bölü 1000 diyorum. 0,082 idi R değerim. Sıcaklığı da 400 olarak aldım. Şunu sadeleştirdim, 2 oldu. Şunu sadeleştirdim. Şunları sadeleştirdim. Şunu da sadeleştirdim. N değeri galiba 1 bölü 40 oluyor. Şöyle düzgün yazalım. 1 bölü 40 mol olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi 2,7 gram X2O5. Buradan mol kütlesini bulmam lazım. N eşittir M bölü MA dedim. 1 bölü 40 eşittir 2,7 bölü MA oldu. MA değeri de buradan galiba kaç olacak? 27 ile 4'ü çarparsak 28, 108 olarak geliyor. Bileşikte 2 tane X var. 5 tane oksijen var. 108 yapıyor. Oksijen 16. Şurası 80 yapar. 2x eşittir 28. X'i de buradan 14 buluyoruz. X'in atom kütlesi 14 çıkıyormuş. 28. soruya bakalım. Alüminyum metalinin tamamı yukarıdaki denkleme göre tepkimeye giriyor. Oluşan hidrojen gazı 27 Celsius'ta 3 litrelik kapta 4,1 litre basınç yaptığına göre reaksiyona giren alüminyum kaç gramdır diye bize sormuş. Yine P, V, N, R, T yazdım. Basınç 4,1. Hatta şöyle yazalım. 41 bölü 10 çarpı, işlemlerim kolay olsun diye, 3. Mol sayımı arıyorum. 82 bölü 1000 dedim. Çarpı sıcaklık 27. 27 Celsius, 27 artı 273'ten bunu 300 buldum. Şuraya 300 yazdım. Şöyle sadeleştirdim 2. Şunu sadeleştirdim. Şunları sadeleştirdim. Şunu sadeleştirdim. Mol sayısını buradan 1 bölü 2 yani 0,5 mol buldum.
Evet, burada reaksiyon sonucunda oluşan H2'nin mol sayısı 0,5 mol. 3 bölü 2 de 0,5 mol ise hepsi için bulabiliriz. Mesela HCl için bulabiliriz. Bu mesela 1 mol olur. Alüminyumda 3'te 1 ise 1 bölü 3 mol olarak karşımıza çıkar. Alüminyumun mol sayısını buldum. Alüminyum kütlesini soruyor. N eşittir M bölü MA diyebiliriz alüminyum için. Mol sayısı 1 bölü 3, kütlesini arıyorum. MA değeri 27. Buradan da M değeri kaç olacak? 9 gram olarak karşımıza çıkacak. M değeri 9 gram oluyor. Evet, bileşik gaz denklemine bakalım. Gaz yasalarında hep iki değişken vardı. Basınçla hacimi, basınçla sıcaklığı, sıcaklıkla hacimi hep ilişkilendirdik. Bileşik gaz denkleminde 2, 3, 4 değişken değişebilir aynı anda. Yani aynı anda basıncı, hacimi, mol sayısını ve sıcaklığı değiştirebilir. Burada da o zaman PV NT oranının sabit olduğunu bilerek ilk durum ve son durum işlemlerini yapabiliyoruz. 77 Celsius'ta 600 mililitrelik kapta P basınçlı H2 gazı varmış. Kaba eşit kütlede helyum gazı eklenip sıcaklık çıkartıldığında hacmi 1,2 oluyormuş. Basınç nedir diyor. Şimdi PVNRT'yi yazdım ben. PVNRT yazdım. Basınç ne olur diyor. Basıncı kullanacağım. Hacim değiştiriliyor. Madde ekleniyor. Mol sayısı değiştiriliyor. R zaten sabit. Sıcaklık da değiştiriliyor. O zaman PV bölü NT oranı sabit olacak. Hemen şöyle formülümü yazalım. P1 V1 N1 T1 eşittir P2 V2 bölü N2 T2 olacak. İlk durumda P basıncım varmış. Hacim 600 mililitreymiş. Şimdi burada şunu da söyleyelim. Burada basınç ve hacimin birimini karşılıklı olarak aynı alabilirsiniz. Sadece sıcaklık birim değiştirmede toplama olduğundan dolayı kesinlikle Kelvin olmak zorunda. Bu şekilde oran sorularında hangi hacimle alıyorsunuz ilkini, ikincisini de öyle alabilirsiniz. Çünkü ideal gaz yasasında şunu söylemiştik. İşte basınç atmosfer, hacim litre, işte sıcaklık Kelvin, N de mol olacak demiştik. Şu kesinlikle Kelvin ve mol olacak. Burada bir sıkıntı yok. N ve T'yi kesinlikle mol ve Kelvin alacağız. Ama basınç ve hacim çevirmelerinde birini mililitre alıyorsan bu oran orantıda alabilirsin, diğerini de mililitre. Birini santimetre civa alıyorsan diğerini de santimetre civa alabilirsin.
Şimdi mol sayısı H2 gazı bulunuyormuş. H2'nin mol sayısını bilmiyorum. N1 diyeyim şöyle. Sıcaklığı 77'ymiş. 77'ye 273 eklersek galiba 350 yapıyor. Son durumdaki basıncı arıyorum. Bu P1'di. Bu P2 olsun. Ve hacim bizim ne kadar oluyormuş? 1.2 litre. Bakın dikkat edin. 600 mililitre aldım. 1.2 litre ise onu da mililitre almak zorundayım ki mililitreye çevirdim. Mol sayısını bilmiyorum. N2 dedim. Ve son durumdaki sıcaklık 427. 273 eklersem 427'ye galiba 700 olacak. Şimdi burada basıncın son ilk basınç P'ydi. Son basıncın kaç P olduğunu bilmem gerekiyor. O zaman mol sayılarını da işleme almam lazım. Şimdi H2 gazı bulunuyor diyor. Kaba eşit kütlede helyum gazı ekleniyor. O zaman şöyle bir şey yapayım ben. H2'nin mol kütlesi 2'dir. Helyumun mol kütlesi de 4'tür. Soruda şurada vermiş. O zaman ben şöyle söyleyeyim. 4 gram başlangıçta hidrojen olsun. 4 gram da helyum eklenmiş olsun. Eşit kütlede ekleniyor diyor çünkü. O zaman ben şöyle yazıyorum. 4 gram H2 olduğuna göre NH2 4 bölü 2'den 2 mol olacak. Helyum ise burada 4 bölü 4'ten 1 mol olacak. O zaman şurada başlangıçtaki mol sayısı yerine 2 yazacağım. Son durumda bakın helyum gazı eklendiğinden dolayı 2 artı 1'den şuraya 3 yazacağım. Şimdi sadeleştirmelerimi yapayım. 600'e 1200 gitti 2. Şunla şu gitti 2. İkiler birbirini götürdü. 3'ü karşıya attım. 3P bölü 2 P2 değeri olarak karşımıza çıktı. Son basınç 3P bölü 2 olacak. 30. soruya bakalım. Yanda 3V hacimli kapta 6 gram hidrojen gazı 60 cm civa basınç yapmaktadır. Aynı sıcaklıkta piston yukarı çekilerek hacim 8V yapılıyor. Kaba 12 gram helyum gazı ekleniyor. Son basınç ne olur diye bize sormuş. Şimdi P ve NRT'den hemen neleri kullanacağım bakayım. Galiba basıncı kullanacağım. Hacim değişimini kullanacağım. Madde ekleniyor, onu kullanacağım. Sıcaklığın değiştiğini söylüyor mu bize? Hayır, sıcaklıkla alakalı bir şey söylememiş. O zaman şöyle kendi formülümü ürettim. PV bölü N oranı sabit diyorum.
Hemen şöyle yazdım. P1 V1 bölü N1 eşittir P2 V2 bölü N2 oldu. İlk durumdaki basınç 60 santimetre civa. Zaten sonucu da santimetre civa istiyor. 60 aldım. İlk hacim 3V. Şöyle 3V aldım. Bölü mol sayısı. 6 gram hidrojen kaç mol yapar? 6 bölü 2'den 3 mol yapar. Mol kütlesi 2'dir. 2 hidrojenden dolayı. Şuraya 3 yazdım. Hatta şöyle ortalayalım. Başka yazılacak bir şey de yok. P2. P2 basıncını arıyorum. Şöyle yazdım. Son hacim 8V'ymiş. Şuraya 8V yazdım. Bölü kaba 12 gram helyum gazı ekleniyormuş. Helyum gazı kaç mol olur? 12 gramı. 12 bölü 4 dedim. Buradan da 3 mol buldum. 3 mol vardı. 3 mol daha eklendi. Toplam mol sayısı 6 mol oldu. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. 2 oldu. Şöyle şunu da sadeleştiriyorum. 4 oldu. V'ler de gitti. 4'ü karşıya attım. 180 bölü 4 eşittir P2 oldu. 2, 4'e bölecek olursak galiba 45 santimetre civa son basıncımız olacak.